Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'e 2025-2026 yılı için kırtasiye malzemeleri gelmeye devam ediyor. Şöyle elimize ulaşan birkaç tane ürünü kısaca sizlere tanıtmak isterim. Şöyle ilk ürünümüz geçen yılda gelmişti arkadaşlar. Yaldızlı ve simli bant seti. Bant şu aparatı, kesici ve toplam 5 tane de bant çeşitleri var arkadaşlar. Bir de üstünde var. Toplam 6 tane bant seti arkadaşlar. Geçen yılda gelmişti. Çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Yani bu özellikle bu bant setleri hemen tükenen bir üründür. Şöyle ikinci ürünümüz yine spiralli defter arkadaşlar. 96 yapraklı. Şöyle normal defter. Şöyle çeşitlerini göstereyim. İç kısımlar hepsi aynı zaten. Sadece de üst kapaklar değişiyor. Şöyle doğayla ilgili kapaklar mevcut. Şöyle kedili, sade olanları da mevcut. 96 yapraklı spiralli defterler arkadaşlar. Artık defter grubu da gelmeye başladı. Geldikçe sizlere şöyle tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle dörtlü satranç Studi'nin silgisi arkadaşlar. Toplam 4 adet içinde mevcut. Geçen yılda gelmişti. Bu yılda aynısı gelmeye devam ediyor. Şöyle not defterleri, lisanslı not defterleri geldi arkadaşlar. Normal BİM'in kendi ürünü olan not defteri de gelecek. Bunlar şöyle Bugs Bunny ve diğer çizgi film karakterleri olduğu için lisanslı olarak geçiyor. Bunlar diğer BİM'inkine oranla şöyle 3-4 lira daha fazla diyebilirim. Şu an fiyatlar hala belli değil. Fiyatlar ve satış tarihi belli olduğunda zaten video çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunları tek tek sürekli söylüyorsunuz. Hepinize de cevap veriyorum da. Ama işte sürekli olunca biraz sıkıntıya düşüyorum. Bazılarını gözden kaçırıyorum. Şöyle arkadaşlar, bunlar dikişli olarak gelmiş 40 yapraklı noktalı defter. Şöyle iç kısmı nokta mevcut. Şöyle daha detaylı olanı göstereyim.
Bunlar da lisanslı arkadaşlar. Şöyle karakterler mevcut. Bunlar da geldi arkadaşlar. Şöyle yine müzik defteri elimize geldi. Şöyle geçen yılda vardı, sadece kapak kısmı biraz değişmiş. Onun da çeşitleri şöyle arkadaşlar, yeşil ve normal kapalı mavi. İç kısım zaten geçen yılkiyle aynı arkadaşlar. Şöyle geldik büyük defterlere. 120 yapraklı şeffaf kapaklı şöyle defter arkadaşlar. Geçen yılda aynısı gelmişti. Bu yılda aynısı geldi. Şöyle yine renkler mevcut. Mavi, kırmızı, kapalı mavi, siyah. Yani hangi renk isterseniz hepsi gelmeye başladı. Ve bunların devamı da gelecek arkadaşlar. Yine şöyle 80 yapraklı kareli ve çizgili yapraklı defterler arkadaşlar. Bunların da renkleri mevcut. Mavi, sarı, beyaz. Alt kısımda siyahlar mevcut. Bunların da hem karelisi hem çizgilisi geldi arkadaşlar. Şunları da sizlere göstermek istedim. Birçok yoruma yetişemiyorum. Sadece beğenip kalp atıyorum. Kusura bakmayın. Şu orta boy resim defteri 25 yapraklı. Renkleri şöyle mevcut arkadaşlar. Sade beyaz, mavi, kış ayı, yaz ayı resimleri mevcut. Birçok arkadaş soru soruyor. Ve arkadaşlar sizden ricam şunu da söyleyeyim. Yani bir iki kişinin ismini söyledik. İsim artık söylemiyorum. Çünkü isim söylersem video bayağı uzatılıyor. Ondan dolayı normal ürünleri sizlere gösterip geçeyim. Hem sizleri fazla bunaltmayayım. Hem de seçeceğiniz ürünleri şimdi listelersiniz. Şöyle arkadaşlar yine 72 yapraklı geçen yılda gelmişti. Çizgili ve kareli defterler. Şöyle mavi, mor, sarı, pembe bir sürü çeşitli geliyor.
Bunları şöyle tek tek sizlere geldikçe açıp gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten hem çalışıp hem video çekmek biraz sıkıntılı. Onun için elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışıyorum. Bu da başka bir beslenme kabı arkadaşlar. Şöyle yine çatal kaşık, iç kısımda 3 bölmesi mevcut. Normal şurası da şöyle açılıp içine ürün koyabilirsiniz. Şöyle iç kısmı da bu arkadaşlar. İki çeşidi geldi bu sezon. Bir önce gösterdiğim ki diğer yılda gelmişti. Bunlar sadece bu yıl geldi. Çünkü bu yıl sadece gördüm. Şöyle bunların da kızlı erkekli çeşitleri mevcut. Ve bu BİM'e geldiyse hemen hemen Türkiye'nin 81 iline de geliyor arkadaşlar. Bu da değişik bir beslenme kabı. Arkadaşlar videolar çoğunlukla sabah 9 akşam 9 geliyor. Çünkü hani düzenlememde biraz sıkıntı yaşıyorum. İş yerinde de internet sıkıntısı yaşıyorum. Şöyle gelen ürünler bunlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Fazla sizi bunaltmak istemiyorum. Destek amaçlı yorum yapıp beğeni atarsanız bizleri mutlu edersiniz. Ekstra çevrenize de önerirseniz biz de mutlu oluruz. Her ürün geldiğinde sizlere video çekip atarım. Bazen de kısa videolarla gün içinde sizleri bilgilendiririm. Şimdilik videom bu kadar. Destekleriniz için herkese şimdiden teşekkürler.